Ayak kısmı parmaklara göre daha büyük bir el. Cömert, cömert bir el, hızlı kararlar veren, açık elli bir insan. Aynı zamanda e, detaylara inmeyen, aynı zamanda çok detaycı değil, direkt çözüm odaklı düşünen birisi. Detaylarla ilgilenmek onun işi değil. O direkt e, çözümü e, merak eder. Serçe parmağımız küçük, iletişim sıkıntılı, birazcık iletişimde sıkıntı var. E, yani daha çok böyle e, çözüm odaklı bir yapısı var. Maddi parmağımız başlangıcı da daha ileride e, diğerlerine göre. Şu anda lider olan sanki burada e, maddi parmağımız gibi. Yine altındaki çizgilere baktığımızda onda bir özellik var gibi gözüküyor. Onun özelliklerini taşıyor. Güzel de bir nasip çizgisi var oraya giden. Parmak yapılarında işaret parmağı yüzük parmağından kısa. İşaret parmağındaki özellik daha çok. Yine biraz sonra bakacağız. Altta şurada bir e, güneş çizgileri var. Özelliği güne, güneş parmağında gibi duruyor. E, aslında böyle çok yükselenli bir el değil. Hepsinde de hemen hemen özellikleri var gibi. Baş parmak güzel. E, tepesi güzel baş parmağın. Büyük. Yani libidosu güçlü. Birinci boğumu güzel, iktidar sahibi bir insan ve aynı zamanda da baş parmağın e, en üst birinci boğumu arkaya doğru böyle kendisini bırakmış. Yani bu insan baş parmağın birinci boğumu arkaya doğru gelmiş. Yani bu insan uysal başlıdır. Aynı zamanda uyaroğlu bir insan. Çok dik başlı birisi değil. Şimdi iç çizgileri de yine e, sağ taraftan da aynı şekilde bakalım. E, hemen hemen parmaklar aynı özelliklere sahip. E, idarecilik vasfı olabilen, yöneticilik kapasitesi olacak birisi bu arkadaş. Şimdi iç çizgilere girdiğimizde biraz daha sanki e, kalp çizgisi falan sağda daha uzun gibi. E, kalp çizgisi gerçekten çok uzun. Çatalla bitiyor. Bu insan e, yani tam bittiği yere göre hem duygusal hem duygusal yapıda birisi hem de e, mantıksal fikirler, kararlar verebilecek birisi. Hem duygusal anlamda duygusal anlamda iyi birisi hem de mantıksal olarak düşünebilecek bir yapıya sahip.
Akıl çizgisi çok güzel, uzun bir akıl çizgisine sahip ve kıvrılarak ay tepesine doğru geliyor. Aklını çok iyi kullanabilir. Ee, bu özelliğiyle diğer yöneticilik vasfını destekleyebilir. Yine güneş tepesinin özelliğini destekler. Yine e, parasal maddi anlamda da e, ticaret boyutunda da iyi olabilir. Aynı zamanda bu insan biraz e, hayalperesttir. Hayalperest olduğu gibi sezgisel düşünceleri de vardır. İç, yani içgüdüleri de iyidir e, bu arkadaşın. Fakat dostlarını elde tutmakta zorlanabilir bu. Dostlarını elde tutmak ona göre değil. Biraz e, yani dostları onun bazı değerlerinden önce gelmez. Bak, hayat çizgisi birlikte başlıyor ama çok erken yaşlarda kendi kararlarını vermeye başlamış. Aynı zamanda çok böyle e, düzgün bir hatta sahip hayat çizgisi var. Düzgün bir yaşantısı, başarılı bir yaşantısı olacak. Sağlıklı bir yaşantısı olacak. Hayat çizgisinde kopan bir üçgen oluşturuyor. Yani başka bir yoldan daha hayatını kazanacağını da söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu seyahat ile yani yurt dışı seyahati de olabilir. Yurt dışına bir hayat olacak olabilir. Güzel bir nasip çizgisi var. Boydan boya giden, aşağıdan başlayıp boydan boya giden bir nasip çizgimiz var. Ve orta parmağa doğru gidiyor. Bu insan yani hayatta hep başarılı olacak, iktidar sahibi olacak. Ee, aynı zamanda yani güzel de bir nasibi olacak gibi gözüküyor. Hayat her zaman ona bir şeyleri getirip önüne koyacak. Güneş çizgisi var. Çok güzel. Ee, yanındaki tepelerin de şişkin olduğunu görüyoruz. Bu tepelerin şişkinliğiyle beraber bu arkadaşın e, yine güzel bir mahkeme gücü, yani karar verme, düşünebilmem yeteneğinin olduğunu görüyoruz. Burada çatalla biten bir hayat çizgisi. Ömrünün sonuna kadar güzel bir zamanlar bekliyor onu. Yine sağ tarafta gördüğümüz gibi hayat çizgisinde Hayat çizgisinde kırılma yok. Fakat yine aynı şekilde bir üçgenle baş bir hayat çizgisi var. Burada seyahat çizgilerini de görüyoruz. Birkaç tane seyahat çizgisi var. Yine e, nasip çizgimiz orta parmağa yöneliyor. Kalp çizgimiz yine güzel, uzun geliyor. Bu yalnız burada çatal yok diğer taraf gibi. Bazı şeyler sağ elde değişmiş. Öyle büyük adacıklarımız yok. Derin sadakatimiz var. Bu tarafta akıl çizgisiyle akıl çizgisi bir çatal oluşturmuş. Yine hayalperestlik var. Aynı zamanda kalp çizgisiyle beraber bir birleşim söz konusu gibi burada. Şöyle bir birleşimimiz olmuş. Bu tip ellerde birleşim olduğunda e, şunu görmekteyiz. Eğer yani birleştikten sonra hangisi, hangi çizgi, mesela akıl çizgisiyle kalp çizgisi birleştikten sonra hangi çizginin daha uzun çıktığına bakarız. Burada kalp çizgisi kısa gelmesine rağmen akıl çizgisi daha uzun. Yani aklını daha iyi kullanabilecek yapıda olduğunu söylüyor. Güneş çizgilerimiz yine mevcut. Şifa çizgilerimiz mevcut elde. Şurada bir ayrım var. Burada yine hayatında bir ikinci bir kader çizgisinin daha başlangıcı var sanki. Merkür çizgilerimiz var. Sağlıkla ilgili ufak tefek problemler yaşayabiliriz. Yani hassaslık oluşabilir sağlıkla ilgili ama çok böyle aman aman hani büyük bir hastalık geçireceği, rahatsızlık geçireceğini görmüyorum. Yeni nişanlımdan ayrıldım dedin. Ee, aşağı yukarı yaş şu anda otuz altılarda. Ee, yani on, yirmi şu bölümlerde, evet otuz altı buralarda denk geliyor. Zaten buradan bir yol ayrılıyor kalp çizgisine. Burada da otuz altıyı baktığımız zaman şu bölümlere geliyor. Yani şurada ayrılıyorsun.
Bu zamandan sonra birazcık daha kalp çizgin düzeliyor. Tabii ki bu ayrılık sadece senden kaynaklanmayabilir. Yani e, nişanlısından da kaynaklanan bir şey, bir şey olabilir burada. Ama gördüğüm kadarıyla senin e, yani güzel bir ev yuva, yuva kurman, yine buradaki evlilik çizgilerinde, buradaki evlilik çizgilerinde, kalp çizgine bakıldığında e, güzel bir yuva kuracağın belli. Yani sen tam aslında tam bir aile babasısın. Ailesine düşkün bir insanın eli bu. Bütün çizgiler bunu anlatıyor. Aile içerisinde sevilen ve dışarıda sevilebilecek kapasitede birisi.